Merhaba herkese. Bugün kilo ile alakalı konuşacağız. Kendimize bir iyilik yapalım. Artık hem sistem bizi destekliyor hem artık öyle bir yere geldik ki gerçekten önünüze çıkan, farkındalık yaratan, dikkatinizi çeken her neyse artık onunla birlikte etkileşim haline girmek, bunun zamanı geldi gerçekten. O yüzden hem göklerdeki gezegenlerin hareketlerine hem de mümkünse artık önümüze çıkanların farkına varmanın zamanı ve harekete geçmenin zamanı geldi. Yaz da geliyor. Yaz gelince ne oluyor? <laughs> Hadi sayıyor muyuz geriye kaç hafta kaldı, kaç gün kaldı? O yüzden artık geri saymanın vakti değil, kendin için bir şey yapmanın, harekete geçmenin vakti geldi diye düşünüyorum. O yüzden bugün kendine bir iyilik yap ve bu videoyu izle, dinle. Belki kendinde bir şeyin farkına vardığın, bir şeyleri değiştirmek istediğin ya da gerçekten acaba harekete geçtiğimde, bunları yapmaya başladığımda bir şeyler olacak mı dediğin yerdeysen lütfen artık hadi gel benimle birlikte bu videoyu izledikten sonra bir adım at kendine ve bu yeni başlangıçlar, yeni hareketler senin hayatında hem kilo kontrolü, hem kilo alma verme dengen, hem ideal kilon. Eğer bilinçaltında, bilincinde ne varsa bununla alakalı düşündüğün, bunlara inşallah bir kapı, bir çözüm anahtarı olur sana. Öncelikle konuşmak isterim ki biz acaba kendi bedenimizden, kilolarımızdan mutlu muyuz? Ne hissediyoruz bununla alakalı? Bilmem ki heyecanlı mıyız, mutlu muyuz? Yoksa gerçekten olumsuz olan tüm diğer düşünceler, hisler gibi korkulu, öfkeli, hüzünlü, kin. Kızıyor muyuz kendimize? Tiksiniyor muyuz kendimizden? Bu olumsuzluklar daha çok tabii ki seni mutsuz etmeye, kilonu düşünmeye, aynaya baktığında kendinde onları hissetmeye belki itebilir. Ama mutluluğu, yani o neşeyi, heyecanı, kendindeki o hareketi, o enerjiyi, o motivasyonu görmeni lütfen rica ediyorum. Şöyle bir aynada kendine bak. Ben bakıyorum mesela şimdi karşıya aynamı aldım kendime. Kendime baktığım zaman hani genelde mutsuzluğunu değil de mutluluğunu yaşamayı seçsene. Artık mutluyuz. Artık bedenimle, işte bu görünen fiziki karşımda aynada gördüğüm kişiyle artık mutluyum demeyi lütfen bilelim. Ve ondan sonra sürdürülebilir bir değişim lazım hayatımızda, değil mi? Bunun için adım atalım mı? O zaman ne yapıyoruz? Motive oluyoruz. Mantıklı oluyoruz. Ve bunlar hakkında bilgi toplamaya başlıyoruz. Yani hani bunlarla alakalı araştırmalar yapıyor olabilirsiniz. Kendinize diyet listeleri çıkartıyor olabilirsiniz. Spor şeyleri yapıyor olabilirsiniz. Kendi listelerinizi işte şu hareketten bu kadar tekrar ben kardiyo yapmalıyım ya da yürümeliyim ya da yüzmeliyim.
Kendinize bilgiler toplayın ve ipleri lütfen artık kendi elinize alın. Kendi eline aldığın zaman, bu özgürlüğünü gördüğün, bu motivasyonunu gördüğün zaman zaten harekete başlamış. Yani bunun için bir şeyler yapmayı, bunu kabul etmeye artık başlamış oluyorsun, biliyor musun? Ondan sonra ne yapıyorsun? Disiplinli olmaya gayret ediyorsun. Nefeslerini düzgün alıyorsun ve sonra ritüellerini yapıyorsun. Ritüeller nedir? İşte demin söylediğim gibi beslenmene dikkat edebilirsin. Uyku düzenini değiştirebilirsin ya da düzene sokabilirsin uyku düzenini. Bunun dışında sporunu, hareketini, belki 30 dakika bile yeter sana, belki 1 saat, belki gerçekten bunu ciddiye alıyorsun, bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Bunları da yapabilirsin. Bunlar senin ritüellerin aslında. Takviye gıdalar alabilirsin, vitamin, mineral. Eğer kendinde bunları istiyorsan, eksikliğini görüyorsan kesinlikle bunlardan da kendi kan değerlerine bakıp arada, çünkü bunu kendi bedenimizi de, yani sonuç olarak bunu takip ediyor olmamız gerekiyor. Hani biz sağlıklı besleniyoruz, spor yapıyoruz, her şey dengeleniyor falan değil. Bunu kesinlikle elimizden bırakmıyor olmamız lazım. Takviye, mineral ve vitaminleri alıp bunun dışında ne yapıyoruz? Artık biraz da farkındalık lazım ya. Biraz meditasyon değil mi? Biraz kendimize bakıyoruz, biraz odaklanıyoruz. Biraz bedenimiz, vücudumuz ne istiyor buna karar veriyoruz. Bunu Thetahealing'le nasıl yapıyoruz biliyor musunuz? Bilinçaltınızda aslında yok canım ben inanmıyorum dediğiniz, hani böyle savunduğunuz düşünceler falan oluyor ya. Bir de bakıyorsunuz ki bilinçaltınız bunları kendi kendine ekmiş bile zaten. Ya da geçmişten getirmiş. Ya da ne olmuş? Yani hayatın içinde kolektiften, sağdan soldan, oturduğun iş arkadaşının masandaki yan taraftan konuşmasından, onun işte kendi yakınmasından ya da mutsuzluklarından, bu kiloyla ilgili olan şeylerini sen sürekli açık olan kulağınla bilinçaltından bunlar işleniyor. O zaman ne oluyor? Gel soralım kas testiyle. Theta Healing'de kas testi denen bir şey var ve vücuduna, bedenine kendin soruyu aslında sorabiliyorsun. Bilinçaltındaki inancı bulabilmek adına. Mesela ayağa kalkıyorsunuz ve kuzey yönüne dönüyorsunuz. Sonra gözlerinizi kapatıyorsunuz. Öncelikle bunu test etmek için kuzeye dönüp gözlerinizi kapatıp evet diyorsunuz. Evet dediğinizde bedeniniz öne doğru gider. Hayır dediğinizde bedeniniz arkaya doğru gider. Bu test etmektir. Eğer doğru çalışıyorsa okey, bundan sonra cümleyi doğru bir şekilde, olumlu bir şekilde vücudunuza, yani kendinize sorabilirsiniz. Ama bu çalışmıyorsa, isterim ki biraz daha fazla su içmeye gayret edin. İsterim ki bedeninizdeki enerji biraz daha dönsün, buna izin verin. Ve isterim ki kendinizle olan bilinçaltınızdaki inançlarına ve böyle çeşitli enerji olaylarından şifalanmaya açık olmayı ve bunlardan şifayı almayı kabul edin. Ondan sonra tekrardan deneyebilirsiniz aynı şeyi. Sonrasında eğer testiniz doğru çalışıyorsa kas testi, kendinize birkaç soru sorabilirsiniz mesela. İşte Kilo ile alakalı. Hani su içsem yarar var ya, kalkıp mesela ben su içsem bana kilo olarak yarar. Ondan sonra başka ne kilo ile ilgili düşünüyorsunuz? Mesela ne yesem zaten bana kilo yapar. İşte karbonhidrat yesem kilo yapar. Çikolata yesem kilo alar. İşte kilo yapar. Su benim dostumdur. Hayır mı çıktı? <laughs> Bunda hayır mı çıktı dersiniz. Su benim dostumdu. Aslında normalde dilinizde söylediğiniz bir şey ama vücudunuz, bedeniniz sizi arkaya itip hayır mı diyor? O zaman ne yapıyorsunuz? Hemen bunu Thetahealing'le değiştiriyorsunuz. Thetahealing tekniğinde inanç değiştirme, bu inançlarınızı bilinçaltınızdaki bu size ait olmayan ya da kolektiften aldığınız, etrafınızdan nereden geliyorsa bu bilinçaltınıza ekilmiş olan bunları değiştirebiliyorsunuz. Ne oluyor? Olumsuzu kaldırıp olumluyu koyuyoruz aslında yerine. Bu sefer ne oluyor? Gerçekten su içtiğinizde size yaradığını ve gerçekten su içtiğinizde bunları da ekleyebiliriz. İşte bana sağlık getirir, bana sağlıklı fit bir vücut getirir. Bu inançları da ekleyebiliriz aslında. Bir tanesi bu. Kas testiyle kendinizi sürekli test edebilirsiniz inançlarınızı, kilo ile ilgili aslında bilinçaltınıza ektiklerinizi. Peki ondan sonra ideal kilonu biliyor musun? Yani kendince biliyor musun? Ya da ben biliyor muyum? Yani ben kendim konuşabilirim. Ben 52 kilo, ideal kilom 52 kilo. Ama bilinçaltım bunu kabul ediyor mu? Acaba geçmişte takılı mı kaldı? Belirli psikolojik kilolar vardır. Kendinizi kitlediğiniz, işte bilinci kitlediği, eskiyi hatırladığı, psikolojik olarak orada takıldığı ya da oradan kendini beslediği ya da kendini o şekilde güvende hissediyor. İşte bunları aslında bedenimizde test ediyor olmamız lazım. Mesela kalkıp ayağa tekrardan kas testiyle ideal kilonuzu kendinize sorabilirsiniz. Yani bunu deneyerek bulabilirsiniz. İdeal kilom 52. Hayır mı diyor? Demek ki kabul etmiyor. O zaman ne yapıyoruz? İdeal kilomuzu bulabiliriz. İdeal kilomuzu Thetahealing tekniği ya da başka bir şey, başka teknikler biliyorsak oradan da ideal kilomuzu belki gözümüzü kapatıp bir meditasyon halinde bunu vizyonlayıp tanık olabiliriz. Belki orada gördüğümüz bir sayı, bir rakam ya da tartı üzerinde gördüğümüzü de bedenimize bakıp kendimizde hissettiğimiz. Bu ideal kilomuzdur bilinçaltımızdaki, fakat bunu değiştirebiliriz tabii ki. Yani benim boyum ve kiloma göre ideal kilom gerçekten bilinçaltımdaki eskiden ektiğim, kendimi korumaya aldığım, kendimi güvende hissettiğim ya da psikolojik olarak kitlediğim kiloysa bunları değiştirebiliriz. O yüzden sakın orada takılı kalmayın. Değiştirebilirsin. Yerine yeni ideal kilo koyabilirsin ama bunu gerçekten biliyor musun? O yüzden kiloya sebep olan öfke, kızgınlık, kin, nefret, bunların hepsini bir düşün bakalım. Bu duyguların yerine ne koyuyorsun yemek olarak kendi hayatında? İşte o zaman bu duyguların tek tek farkına varıp bunları hayatından çıkartıp bunlardan özgürleştiğin vakit ne oluyor biliyor musun?
O zaman ideal kilona adım adım yaklaşıyorsun ve beden gerçekten kendini savunmasız olmadığını, hala güvende hissettiğini, kilosu düşse dahi bu güvenine devam ettiğini, bunun aslında orada takılı kalma zorunda olmadığını, bunu yavaş yavaş kendine aslında açıklayabiliyor. O yüzden ideal kilonuzu kendiniz kas testiyle de öğrenebilirsiniz. Bu şekilde de yapılabilir tabii ki. Yediğiniz şeyler dostunuz mu, düşmanınız mı? Hani deriz ya, çikolata kilo yapar, karbonhidrat, pilav makarna, yo ekmek asla yemem falan. Tabii ki bunları böyle söylemeye devam <laughs> edersek maalesef ki dostumuz mu düşmanımız mı bilemeyeceğim artık yani. Ama mesela su düşman değildir. Yiyecek düşman değildir. Ne karbonhidrat ne başka. Tabii ki sağlık sorunlarımız olabilir. Tabii ki ilaçlar ya da destek başka bir şeyler alıyor olabiliriz. Belirli diyetler yapabiliyor olabiliyoruz. Bunların dışında yiyeceklerimiz kesinlikle bizim düşmanımız değildir. Bunları dost olarak algılamayı, bunları kodlamayı aslında seçebilirsiniz. Yiyeceklerinizi yerken onlara sevgi kodlayın, sevgiyi yükleyin. Yiyeceklerinizi yerken işte tek tek bedeninizde mesela bunu yemek istiyor muyum? Gerçekten tuzlu yemek istiyor musunuz ya da tatlı mı yemek istiyorsunuz? Bunu sorabilirsiniz. Şimdi tuzluya ihtiyacım var deyip test edebilirsiniz kendinizle. Öne mi gidiyorsunuz, arkaya mı gidiyorsunuz? Tatlı mı? Aslında canınız tatlı istiyor mesela. Belki de tatlı yemek istiyorsunuz. Kalkıp kendinize sorun kas testiyle. Kapatın gözlerinizi, dönün kuzeye. Canım tatlı istiyordu. Hop arkaya gidersiniz. Demek ki istemiyor. Hangi duygunun yerine o tatlıyı koyuyorsun şu anda? Hadi gel onu düşünelim. Hı? Ne dersin? İşte o yüzden bu duyguları fark et. Aslında yediğin tamamıyla bütün yiyecekler senin dostun. Bunu böyle kodlayabilirsin. Sevgi yükleyebilirsin. Sana sağlık getirdiğini, fit bir beden, fit bir vücut, sağlıklı bir görünüş getirdiğini aslında kendine bunları kodlayıp bilinçaltına ekebilirsin. Peki sonra ne oluyor? Daha sağlıklı olan şey sana daha mutluluk getiriyor. Daha işte başarı getiriyor. Seni motive ediyor. Yani daha az daha iyidir. Daha iyi hissettirir aslında. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Kendinize sürekli söyleyin. Daha az porsiyon, daha az yemek, daha az, bilmiyorum başka belki bağımlılık demeyeyim de işte olsa da içerim, alkol içerim, sigara içerim vesaire. Bunlarla ilgili mesela bunları da azaltabiliriz. Yani daha azı aslında daha iyi ve sizi daha iyi hissettirebilir. O yüzden hadi gelin. Şimdi baştan beri konuştuğumuz neydi? İşte kilolarımız hakkında konuştuk. Mutlu muyuz, mutsuz muyuz? Bunun dışında ideal kilomuzu biliyor muyuz? İşte yemeklerimiz bizim dostumuz mu, düşmanımız mı? Hadi gelin artık kendinizde biraz farkındalık yaratma zamanı. Sistem artık sizi yaz geliyor, sürekli aşağıdan <laughs> aşağıdan bir şey yapman lazım demiyor mu? Bana diyor. Bence size de diyor. O yüzden ne yapıyoruz? Gelin hep birlikte kendi kendimize biraz daha önce bilinçaltımızdaki olumsuzlukları, bunları kaldırmaya çalışalım. Sonrasında da egzersizlerimizi, sporumuzu, ritüellerimizi, eksik olan neyse hayatımızda ya da yapmıyorsak biraz kenara koyup onları unutmuşluk gibi geliyorsa, uyku zamanlarımız bozuksa, kendimize dönüp de içimize sorularımızı bedenimize sormuyorsak, biz kendi kendimize karar veriyorsak yapmayalım bunları. Biraz meditasyon, biraz spor, biraz uyku düzenimiz, sağlıklı beslenme. Tabii ki vejetaryen ya da normal. Siz bedeninizde nasıl bir beslenme tarzını kabul ediyorsanız buna kesinlikle karışmıyorum. Ama kendinizi daha az yemeye, daha iyi hissettirmeye, daha mutlu, daha motive olmaya, aslında biraz daha, biraz daha mümkünse ruhunuzu doyurarak, hani midenizi değil de ruhunuzu doyurarak aslında o midenizdeki açlığı ruhunuzun tokluğuyla bunu birleştirirsek çok daha iyi, çok daha az yemek yiyerek kendinizi daha zinde, daha mutlu, daha iyi hissediyorsunuz. Aynaya baktığınızda daha parlak bir vücut, işte daha parlak bir yüz, daha gülen gözler, daha umutla bakan, daha başarılı belki bir insan daha göreceksiniz. Daha odaklanabilen. Bunlar herkese göre değişebilir aslında. Ama ne oluyor sonuç olarak? Kendinizi ilk günkü, ilk başladığınız zamanki gibi değil, çok daha değişik hissediyorsunuz. Çok daha iyi olacak. Kötü olmayacağından adım gibi eminim. Çünkü neden? Kendinize soru soruyorsunuz. Siz kendinizi önemsiyorsunuz. Aslında ben kendimi seviyorum demenin, bedenimi seviyorum demenin başka bir modeli diyebiliriz aslında bu kilolarımızla ilgili düşündüğümüz şeyler. Peki sonrasında hani çok çok böyle arada soru soruluyor. Ya tamam böyle meditasyon diyorsun, işte mental diyorsun, bir şeyler diyorsun. Spor yapmadan da egzersiz yapıyormuş gibi de yapabiliyor muyuz gibi sorular geliyor bana böyle. Tabii ki bunun mümkün olduğunu birkaç kişi kendi hayatında, ben değil bu arada, bunu ben uygulamadım ama uygulayanlar kendi hayatında, yani nefesle, enerji çalışmalarıyla, egzersiz yapmadan bilinçaltına egzersiz yaptırıyormuş gibi çeşitli bu medite hallerde kendine kilo verdirebiliyor. Bunun şöyle yöntemleri var. Kendine işte 30 dakikalık bir egzersiz seçeceksin. Bunu 8 dakikalık bir, işte ortalama 8 dakikalık bir şarkıyla seni motive eden, sana spor yaptıran, sana işte harekete geçirtip o gün o yarım saatlik sporu o müzikle yapabileceğini, yani buna seni iten, push eden bir şarkı bulman lazım. Bu şarkıyı yap. Her gün 30 dakika ve 21 gün bunu tekrarla. Sonrasında ne oluyor biliyor musun? Bu şarkıyı duyduğun anda vücudun, hücrelerin harekete geçiyor. Senin spor yaptığını zannediyor. Bunu arabasında deneyimleyen, işe giderken yolda trafikte deneyimleyen. Çünkü bilinçaltında o müzik senin spor yaparkenki ve kalori yakarkenki şeylerini, anılarını, duygularını, hislerini tetikliyor. Sen o şarkıyı açtığında ve kendini gözünü kapatıp spor yaptığını gördüğünde, yürüdüğünü gördüğünde, işte o belki de hareketleri, kendi ritüelleriniz diyorum ya, spor yaparkenki ritüellerinizi, bunları yapmaya başladığınızda hücreleriniz bir anda etkileşiyor ve diyor ki bir dakika, Seray spor yapıyor. O zaman ne yapıyoruz? Çalışın hücreler. Haydi yanıyoruz yağlar falan deyip böyle bir anda harekete geçmeye başlıyor. Bunu sakın unutmayın. Deneyin, deneyimleyin. Ben size İleride birkaç zaman geçsin, onları şu anda programlamaya çalışıyorum. Kendimde 21 günlük bir kür denedim. Hem spor hem sağlıklı beslenme hem her güne bir meditasyon ve sonundaki ilk gün ve son gün fotoğrafımı çektim. Bu fotoğrafın arasındaki farkı sıfır filtre bu arada. Size göstereceğim. Gerçekten büyük bir fark var. Çünkü fotoğraf bu. Yani sonuç olarak göz aldanması değil, filtre değil, başka bir şeyle çekmedim. Aynı yerde, aynı ışıkla, aynı zamanda sabah kalktığımda, uyandığımda iki fotoğrafı da çektim. Sadece birinde <laughs> gözlüğüm var, diğerinde yok. Çünkü o zaman gözümdeki lenste bir problem vardı. İkisinin arasındaki farkı o fotoğrafı size göstereceğim. Ve sonrasında bunu gerçekten birlikte uygulayabileceğimiz bir WhatsApp grubu ya da başka bir platformda bir şeyler yapmayı deneyimleyeceğim sizlerle birlikte. Bende çok büyük farkındalıklar açtı. 21 gün gerçekten bir çentik atıyor bilinçaltına ve sizdeki değişim dönüşüme bir farkındalık yaratmaya yardımcı ve destek oluyor. Neden bunu siz yapmayasınız? 21 gün nedir ki ya? Lütfen. Hadi harekete geçin. Boş verin, yaza da aylar var. O yüzden ne yapıyoruz? Harekete geçiyoruz. Başlıyoruz kendimizde bir şeyler yapmaya. Yani bilinçaltımızdaki bizim aslında düşüncelerimizden kilolarımızı aldığımızı, bölgesel olarak bu kiloları bedenimizde taşıdığımızı artık az çok biraz farkına varmaya başladık, değil mi? Peki ne oluyor? Mesela geçmişten getirdiğimiz ya da kendimizde inandığımız, belki atalarımızın inandığı çeşitli düşünceler oluyor, bilinçler oluyor, inanışlar oluyor. Bunlar aslında kiloyu bedende tutuyor. İşte simit bölgemizde tutabiliyor, bacak bölgemizde, kol bölgemizde. Çünkü neden? Bu bazı bilinçlere göre güç aslında kilo. Bazı bilinçlere göre de kendini kapatmak, kendini korumaya almak, kendini güvende tutmak. Çünkü kendini belki geçmiş bir ilişkiden koruyorsun. Belki darp edildin ya da bir şeyler oldu. Sen kendini iri göstererek, kilolu göstererek güçlü olduğunu düşünüyorsun ve bu kiloyu asla veremiyorsun. Çünkü spor da yapsan, yemeğini az da yesen bilinçaltın seni yine tekrardan o geçmişteki ilişkine döndürmemek için kilo alıp seni sarıp sarmalayıp korumaya çalışıyor. Bunu aslında enerji çalışmalarıyla ya da işte Thetahealing'le ya da sizin bildiğiniz teknikler varsa bunlardan bilincinizi özgürleştirmeniz gerekiyor. Olumluyla değiştirmeniz gerekiyor ki bilinç artık o stresten çıkıp kendini daha rahat bir alana koyması ve kilo vermeye, bu bedenindeki fazla kiloları, ona ait olmayan kiloları bırakmaya başlasın diye. Bunun dışında şiddetli kıskançlık olabilir. İşte ince olursam, fazla dikkat çekersem zora düşebilirim. İşte yolda yürürken insanlar bana bakabilir ya da eşiniz varsa eşimin başı belaya girebilir ben fit, sağlıklı bir şey görünürsem. Ya da işte yani zayıflarsam hayal kırıklığına uğrarım. İşte eski ilişkileriniz tekrardan aklıma. Kilolu insanlar güçlü olurlar. Yani güçlülüğü kendinizde onu ekip biçiyorsunuz. Ya da kilolu olmak zenginliktir. Aslında topraktan toprağa değişiyor. Biz Türkiye olarak Değişik inanışlara, bilinçlere sahibiz aslında o toprağın getirdiği, bize verilen, bize ekilen düşüncelerle. Fakat mesela Afrika'da olduğunuzu düşünsenize. Afrika'daki inancın, Afrika'daki bilinçlerin genel olarak işte kilolu olmak zenginliktir. Yani onlar kilolu olabilmek adına bir şeyler yapmaya çalışıyor. Fakat beden kilo alamıyor topraktan ötürü. Değişik değişik inanışlar, değişik ülkelerde değişik bilinçler var. O yüzden kendimizdekini fark etmenin en kolay yolu Thetahealing tekniğinde kas testi. Bunu eğer kendimize sorar ve bilinçaltımızdaki inanışlarımızı bulursak neyin doğru, neyin yanlış olduğunu, neyi aslında inandığımızı ya da neyi sadece dilimizde olduğunu, belki de inanmıyoruz, sadece söylüyoruz. Bunları fark etmek çok önemli oluyor kendi hayatında. Bilinçaltında kendini güvende hissetmek, sınır koyarak uzaklaştırmak bu kiloyu kendi vücudunuzda tutuyor ve bölgesel olarak bedeninizde dediğim gibi kollarda, vücutta, simit alanında, bacakta, sırtta, yanakta, gıdıda, her yerde tutabilirsiniz bunu. O yüzden kendinizi rahat olduğunu, güvende olduğunu, bunu kendinize ekin. Kendini güvenerek, kendini severek aslında bedenini, ruh halini, bilincini ideal ritminde kendin çevirebilirsin, kendin döndürebilirsin. Bu tamamen seninle ilgili ve seninle alakalı. Ne dersin? Biraz olsun ikna edebildim mi ya? Azıcık harekete geçebilir miyiz artık? Ne dersiniz? Hadi ya lütfen. Kilo, bilinçaltı, Theta Healing'de böyle egzersizler de var. 3 günlük bir yapabileceğiniz aslında <coughs> çok pardon, kilo atölyesi var. Bunda çeşitli egzersizler var. Bunlar da size destek olur. Lütfen gel videomu izle. Bunun arkasından bana varsa soruların özelden yaz ya da direkt altına yazabilirsin. Hepsinin cevabı sende. Ben de sana ama destek olacağım. İyi bak kendine. Kilolarınla vedalaşmaya başla.